Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de e, askeri sandık açacağız. Arkadaşlar o zaman askeri sandık burada. Şöyle açalım. Geçli ve bot. Güzel bir bot. Yine bot. Güzel bir. Yine bir bot. Yine bot. Güzel bir ayakkabı. Pantolon. Tişört. Güzel değil. Şapka belki takarım. Pantolon da iyi. Bu kötü. Ayakkabı iyi. Yeterli B P yok diyor. Arkadaşlar bir tane şöyle malzeme sandığı açalım. Tamam. Arkadaşlar benim karakterim şöyle. Böyle şu ödüllerimizi hepsini alalım bir. Tamam. Arkadaşlar benim karakterim böyle. Şöyle güzel bir tavam var. U M P'min şöyle şeyi var. Peynir avcısı kaskım var. O zaman arkadaşlar hemen bir e, el girelim. Şöyle. Normal show mod oynayacağım. Klasik değil. Değişik bir mod. Eğlence modu. Bir eğlence modu atınca videomuzu sona erdirelim. Sandıklarımızı açtık. Botlara bakacağım. Güzel de şeyler çıktı. Ayakkabıyı giyeceğim. Ayakkabı güzeldi böyle. Böyle buzlu muzlu. Güzeldi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Takımımızın hepsi Arap. Atladık. Bu şey modu herhalde. Hmm. Unuttum. Elinizde değil bir tane silahla başlıyorsunuz. Hemen şöyle eve girdik.
Nereden sıkıyorlar? Yardım istiyorlar. Yardıma gidemeyeceğim arkadaşlar şu anda. Ben bir şunu da bir kapatayım. Şurada gördüm bir mermi. Camdan görür müyüm? Ha, gördüm. Şu duvarın arkasından gitti. Oradan çıkacak mı acaba? Ben onu boş verdim. Gördüm. Bir bomba atacağım. Nereden sıkıyor be? Arkadaşlar bu modda geri doğabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Drop'un oraya atlayacağım. Çok adam var. Düşünüyorum. Drop'ta ne var? Al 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 Groza. Çok iyi, çok iyi. Groza affetmez de arkalayıcı küfredemem. Şuraya bir daha gideceğim. İntikamımı almaya. Bir daha geldim lan. Hadi bir daha vur.
Arkadaşlar bakın öldüğüm yer. Almış mı lan lootumu? U M P'yi almış. İyi. Arkadaşlar böyle bir şekli görüyorsunuz mu U M P'nin? Güzel. Bir dakika, şunları havada vurayım mı? Yok, vuramam. Şuradan bir atlıyordum. Ama bomba atıldı. Şuraya bombalar yağıyor. Şu anda adam nerede olduğunu görmüyorum. Gördüm. Bomba atacağım. Adam evinin içinde. Bakalım nerede? Şurada lootta Uzi var. El bombasını alalım. Arkadaşlar nereden vurdu ya? Bana yardıma gelebilecek var mı? Yok. Bir daha doğacağım. Şöyle bir izleyelim bizimkileri. Bizimkiler ne yapıyor? Bizimkinin bir tanesi drop'a gidiyor. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar bir kere daha ölürsem videoyu kapatıyorum. Hadi challenge. Bir kere daha ölürsem videoyu kapatıyorum. Acaba havada drop alabilir miyim? Belki. Bu drop mu? Evet. Ah be. Uzi ile başladım. Uzi'yi ben şey mi? Bakın drop'a vurunca metal sesi geliyor mu?
Arkadaşlar bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. He, arkadaşlar şeye bakacaktık. Ben şöyle hemen bir oyundan çıkayım. Şu botlara bakacaktık. Botlara. Kıyafetlere bakalım, nasıl kıyafetler, güzel mi kötü mü, nasıl? Maçtan çıktık. Arkadaşlar siz de şu anda durup e, abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle. Oo, şu güzel. Ama yükleniyor hala. Ee, şurada kask mı çıktı? Peynir avcısını tabii bırakmam. Bot çıkmıştı, bot. Heh. Arkadaşlar bakın. Çok güzel. Şu nasıl? Parçalayabiliyorum. Şunları parçalayalım. Üçünü parçalayalım. Tamam. Arkadaşlar bakın güzel de. Bu daha iyi gibi. Ve şuna bakalım. Bence bu daha iyi. Şunları birleştirelim. Bu sandıkla da videoyu bitirelim. Ne sandığımız? He, peynir avcısı. Düşünsene arkadaşlar bir de eşek çıkıyormuş. O bende şans nerede? Drop düştü. Ve poh çıktı.